Evet, 11 ayın sultanı Ramazan yarın başlıyor. İlk teravih bu akşam kılınacak. İlk sahura da bu gece kalkılacak. Vatandaşları şimdiden Ramazan heyecanı sardı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ramazan'ı Rabbimiz nasıl tanıtıyor? Kur'an ayı olarak tanıtıyor, oruç ayı olarak anlatıyor.
İlk teravih, ilk sahur. 11 ayın sultanı Ramazan bu gece başlıyor.
Çok mutluyuz. Ramazan geldi.
Hepimiz çok heyecanlıyız, huzur doluyuz, maneviyat doluyuz.
Ramazan bizim bedenimizi temizlediği gibi iç alemimizi temizlemeli.
İslam dünyasının dört gözle beklediği 11 ayın sultanı Ramazan ayına Müslümanlar kavuştu. Pandemi koşullarının hafiflemesiyle birlikte Müslümanlar hep birlikte sahur yapacak, iftarlarını açacak. Hep birlikte teravih namazı kılacak.
Gündüzünü orucuyla, akşamları teravihiyle, her daim mukabelesiyle, zikriyle, zekat ve sadakasıyla dopdolu bir Ramazan olarak biz de onu karşılarsak, hoş geldin dersek, giderken de bizi güzelliklerle uğurlamış ve güzel miraslar bırakarak gitmiş olacaktır.
İslam dünyasının büyük bir heyecan ve hevesle beklediği Ramazan ayı bu akşam kılınacak ilk teravih namazıyla başlıyor. 88 yılı aradan sonra Ayasofya Camii'nde ilk teravih namazı kılınacak. Namazı Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldıracak.
İnşallah ilk teravih namazı Ayasofya Camisi'ne kılacağım.
Ramazan'a başlamayı burada arzu ettiğim için geldim Balıkesir'den.
İlk teravih namazının ardından hazırlıklar ilk sahur için yapılacak. Gece kalkan vatandaşlar dua edecek, namaz kılacak. Ardından ilk sahurunu yapıp Ramazan'ın ilk günü için oruca niyetlenecek.
Vallahi büyük bir özlemle, heyecanla bekliyorduk işte. Allah tutanlara sağlık, sıhhat versin.
Ramazan ayında israfa dikkat. Oruç ayı yardımlaşma ve paylaşma zamanı.
Ve kulu veşrabu, içiniz yiyiniz, ve la tusrifu, ama israf etmeyiniz. Neden? İnnehu la yuhibbul musrifin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez.
Hollanda'dan Ramazan için geldim.
Camilere gidelim, hanımlarımızı götürelim, çocuklarımızı camide koşturalım, artık küslükleri bırakalım.
Her zaman olduğu gibi Eyüp Sultan Camii yine dolup taşacak. Hazırlıklar tamamlandı.